Dur dur ittirme beni, bırak ya.
Alp Bey iyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Oo, haydi bakalım.
<laughs> Nasılsınız?
Beyler uyuyun bak, uyku çok önemli şu an <laughs> anladım.
Siz de havaalanı akımına takılmış bulunmaktasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Nasıl geçti Fas?
Fas nasıl geçti?
Çok güzeldi, gayet güzel geçti. Ee, biraz yoğun geçti tabii. Halimden bellidir muhtemelen.
İzdiham yaşandı da diyebiliriz aslında. Çok fazla hayranlarınız vardı.
Yani ben izdiham olarak tanımlamıyorum tabii ama güzel ilgi vardı. Ee, bayağı biliyorsunuz orada bizim işler de çok satılıyor. Ee, halkın böyle şey karakterle hitabından falan anlıyorsunuz zaten. Bayağı ilgilerdi sağ olsunlar. İki buçuk gün kaldım ve
Neler hissettiniz?
Nasıl bir duyguydu?
e, sürekli sokakta da ilgi vardı. Nasıl?
Nasıl bir duyguydu o kalabalık sizi öyle karşılayınca?
O kalabalık nasıl bir duyguydu?
Ee, valla güzeldi ya şey, yurt dışında böyle bir şey yaşamak gerçekten gurur verici. Önce ülke olarak gurur veriyordu zaten. Ee, bunun dışında da kişisel olarak zaten tatmin ediyordu beni.
E, reklam yüzü olduğunuz bir marka için gittiniz sanırım oraya. E, çekimler mi vardı? Birazcık bahsedebilir misiniz? Neler yaptınız?
Ya bu şey oldu, çekimlerimizi biz e, önümüzdeki ay yapacağız. Öncesinde markaya, markayla şöyle bir anlaşmamız vardı. Yurt dışında e, mağazalardan çok talep vardı. Fas'tan, Mısır'dan ve benzeri yerlerden. E, biz de ilk boşlukta yapalım diye söz verdik ve e, Fas'ta olması yani bizim açımızdan da güzel oldu, marka açısından da güzel oldu. Kendi mağazaları da var zaten. E, kendi mağazalarında etkinlik yaptık ve gayet de verimli oldu.
Birazcık gezme fırsatı buldunuz mu? Nasıl buldunuz Fas'ı?
Birazcıktan fazla gezdim. <laughs> Gayet güzeldi. Yani etkinlik bittikten sonra e, Casablanca'ya da gittim. E, filmi izledim. Çok sevdiğim filmlerden biriydi zaten. Onun mekanda yemek yemek istedim falan. Onları yaşadım. E, bunun dışında da Marrakeş'e gittim. Orada birçok kafeyi gezdim.
Esnaf ziyareti de yaptınız. Nasıldı?
Esnaf ziyareti yaptım.
Nasıl geçti? <laughs>
<laughs> Gayet güzeldi. Ya zaten şey, e, nasıl diyeyim, hem medeni hem farklı. Yani bizim kültüre çok yakın bir kültürdelerdi. Asla rahatsızlık duymadım ama ilgilerini her zaman hissettim. E, çok keyifliydi. Yani yine gidersem şaşırmaz.
Evet, çok da güzel giden bir proje var.
Hı hı.
E, burada da e, nasıl gidiyor proje? Birazcık bahseder misiniz? Yaz da geldi aslında.
Evet, yani yaz geldi. Normalde biliyorsunuz hani reytingler yavaş yavaş düşmeye başlar, farklı işler girer vesaire.
Evet.
Bizim e, başladığımız zamandan bugüne kadar belli bandın altına inmeyen nadir işlerden biri oldu ve o açıdan gayet güzel. E, senaryo olarak da bizi tatmin eden ve sette mutlu olduğumuz bir iş yapıyoruz. E, yarın yine setim var. E, mesajı veriyorum.
Evet.
<laughs> Sete yine mutlu gidiyoruz. Yani iyi olan tarafı o galiba. Arkadaşlarımızla, e, rejiyle, yapımlarımız çok iyi, kanallarımız çok iyi. E, bu da zaten bir oyuncu için iyi olan tarafı ve oynadığım karakterden de çok memnunum. E, şu an önüyle ilgili bir şey söylemiyorum. Önünü bir yaza doğru göreceğiz galiba.
Her oynadığınız projede tutuyor. Bunu bir başarı hikayesi de diyebiliriz aslında.
Sağ olun.
Bunu neye bağlayacaksınız?
Yani bu biraz daha şey, çok ince eleyip sık dokuyorum ben e, proje seçerken. E, önceliğim sadece senaryo oluyor. Sonra oynadığım karakter, sonra genel ambiyans ve kadro vesaire gibi etmenler oluyor. E, çok şükür bu konuda biraz şeyim galiba, tutturabiliyorum, biraz şanslı diyebilirim.
Peki evet, yaz da geldi.
Eee, Hı hı.
E, yazı nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz?
Var mı proje? Dijitale bir proje olacağını duyduk biz ama.
Yazın artık tatil. Ya proje şöyle, e, sizle en son konuştuğumda iki proje okuyordum ben. Şu an sanırım beş tane proje okuyorum. E, bir tanesinin senaryosunu bekliyorum.
Wow.
E, fakat bunlarla ilgili şöyle bir şey var. Hani direkt anlaşacağım bir iş değil, imza aşamasına geldiğim bir iş yok. E, senaryosu gelir, revizeler yapılır, hani içime sinerse olurum ama sırf dijital olsun diye de bir işte olmak istemem açıkçası.
Peki son olarak tekrardan başka ülkelere seyahat yapacak mısınız?
Yani, e, yanlış hatırlamıyorsam Haziran diğer markamla e, Temmuz gibi bir Fransa'ya gideceğim.
Başka anlaşmalarınız var mı?
E, Fransa'da bir dergi çekimimiz olacak. E, ve Almanya olabilir yine önümüzdeki ay.
Peki sizi de daha fazla tutmayalım, yormayalım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Diğerlerinde geleceksiniz galiba, değil mi?
Sağ olun.
Randevu veriyorum.
<laughs>
Sure ya. Ha, <laughs> TikTok.
Yeah, like Turkish dance. She's tired.